Yakala. Klep burada. Onur. Gel.
Yakala köpek miyim ben?
Gel. Link var yakala dedim.
Staff çıkar, staff çıkar, staff çıkar, staff çıkar, staff çıkar, staff çıkar, staff çıkar.
Şu odada Attım bak.
Joe'ya da kör attım.
Staffları çıkar, Joe staffını çıkar, Joe staffını çıkar.
Ergin abi Berat.
Ergin abi staff çıkar. Sempati sen kalkan çıkar, like on hammer çıkar.
Yok amına.
Yürü.
Yazıyor mu
Oğlum yer yok lan, çıkartacak.
Solda ha camiymiş, elleme.
Ne yaptık?
M C yedi.
Çift skill.
Ölmez lan. Aldı.
Yürü yürü yürü. Zenk. Yürü. elli altı elli altı elli altı. Zenk elli altı.
elli altı.
elli altı elli altı elli altı elli altı elli altı elli altı.
Ton.
Ya, o kadar da değil.
Vallahi bak gelir o salaklar. Tek gideyim, dur dur.
Tamam.
Yola ayık olun ama. Geliyorlar. Dardan dardan sokacağım onu. Geliyorlar.
Tozulmaz Ergin abi Çiftle.
Geliyorlar.
Hazır ol. Hazır ol, geliyor, hepsi geliyor. Çiftle. Bir, yürü uzat. Vur. Üç Vur iki.
Ben de buradan vurdum.
Vur üçü.
Sürpriz.
Vur kırk beşine kadar. Vur vur vur. Tolga video al. Çık geri çık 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 çık. Tolga video al. Bak bak çarı izleyin.
Hilde dayadım ama fail.
Bak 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 bak.
Oğlum dibinden vurma, keko musun?
Lan bununla ne yapayım, başka vurulmuyor bu skill.
Biraz daha uzak vurur.
Çok iyi lan. Aa buradan vur.
Res ol.
Disconnected from your channel.
Uruk var, uruk uruk. En sağdan zenginde. Yürü yürü şunlara, yürü yürü şunlara gidelim. Baba.
Süperi düştü. Allah bin belanı versin. Bunları var ya.
Aga sakin.
Koyla biniyor, koyla biniyor, koyla biniyor, koyla.
Beyler yetmiş beşler doldu mu?
Hı.
Evet. Doldu.
Bakın şimdi ileri koşacağız, Nova atar gibi yetmiş beş basacağız ama aynı anda.
Sen de dev atarmış gibi bir şeyler yap.
Sa sap aç.
Aynen aynen.
Mana çek, mana mana.
Sap açarsam ayıp olur ya.
Ha mana çek, mana mana aynen. Koşuyoruz bir anda. Bir koş. Uzat. Vur. Al geri.
Onlar da bize bir aynısını yapsın ama.
Bunlar yapacak gibi ama.
Yanlışla bir vuracak.
O da bana çekti.
Var ya vururlarsa yerden kalkamayız.
Bak yemin ederim sana inan.
Partisiz.
Birader sekizinci adamımı benim slotlara yerleştirdiğim için şimdi alıyorum partiye.
Çık bakayım oradan.
Senin yüzünden alamıyorum şu anda.
Ulan partide değil.
Koca kafalı. At şunu partiden.
Senin beynin.
Senin ben... Ya bak dedim ki Stolios'a benim sekizinci adam ona geleceksin dedim. Toğun'da parti almışsın adam. Toğun'da mı çekecek seni adam? Toğun'u
Tonunda benim partimde değildi. on dakikadır benim partide değil adam.
E tamam demek ki ben ne yapıyorum? Slotlara adam yerleştiriyorum. Onu almamışım değil mi? Şu an sen kime geleceksin Stolios'a partinde hala tutuyor valla. Atsana lan
Stolios'a benim partimde değil.
Tayfun yanında el atmaman lazım.
Ha oğlum adam benim partideymiş. Tamam pardon. E, Selim Alayan Parti. Çok çok biz karışıklık oldu, devam et.
Aga.
Üstümü değiştiriyordum da yetişemedim ya.
Kendi partisindeki adamı parti atıp dejden yiyor ya.
Ergin abi sen bu çocuğu hiç dövmedin herhalde.
Pardon Ergin abi. Ergin abi haklısın.
Sakat galiba ya.
Kaç- kaç-
Ergin abi koy bir linki al oraya. Koy bir linki al hemen. Hızlı ilerlememiz lazım.
Melih bir bak at kardeşim.
Ergin.
Oo. Tutuyorlar lan.
Tamam al diyorum sana sen hala Aferin.
Çek.
Ergin'e bir alkış beyler.
Salak alsam sen de öldün. Çek.
Ya sus baştan al dedik. Yürü sollu.
Taş.
Taş gitme gelme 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 gelme. Ergin'i aldım alttan al buraya. Ergin abi harbi sınırsın sen ya. Allah Allah.
Zenk arkan ırk. Gel benimle. Benle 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 üstüne koşma. Gel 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 gel. Gene yuvarlak yapacak gel. Gel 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 gel. Şurada dur abi. Çıkıp Encir'e gideceğiz bak şu tarafa doğru, tamam mı?
Çift diyelim mi?
Bekle. Çiftle. Yürü içine koş. Koş koş koş. Bas Encir'ini. Bas üç numara. Bas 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 bas. Bas abi bas hepsini. Hepsini.
Rengini göremedim son bakışlarda, kokuna sarıldı gitti.
Lan! Lan taşı ver bakayım taşı.
Buradan bir link atıp geri atıyorum. Doğru mudur?
Ha oradan. Ha oradan ile içeri bir link atacaksın. Bir de geri atacaksın. Bak Tayfun'un olduğu yerden gördün mü? Ha orada.
Tamam. Havuzda kaç para var şimdi?
iki, dört, altı, yetmiş M var havuzda.
Yok.
Alalım.
Alalım.
Seri, seriden. Hadi.
Alalım seri gelsin.
Yürü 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 yürü. Görmezden görmez yürü.
Görmedi.
Yürü kafana ayık yürü.
Necmi seni görmediler.
Yürü yürü.
Vuruluyor Nova. şey, Nova.
Kafana hazır. Bekle. Bekle. Bekle bekle. İçine gir gir gir. Gir bas şimdi bas buradan bas kafana bas. Yürüye yürüye bas. Yürü. Yavuz sen yürü çok zevkli oluyor.
Vur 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 vur.
Vur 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 vur. Çıkmadılar vur. Vur boşalt otuz üç öne. Tamam Yavuz yürüme artık.
Ergin abi arkalarındayım, aldım.
Tolga'nın parasını mı elledi? Biri aklı gitti de.
Aynen aynen. Tolga'yı zarara soktular. Ah gayret Tolga bir de öl. Ah bir de öl.
Tolga küfür ediyordu nasıl kalsın yalnız.
Bekle.
Yürü yürü. Ben dara sokacağım evin darına.
Oradayız biz evdeyiz.
Tamam.
Geliyor önümüze geliyor. önümüze.
Tamam bekle bekle.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyorlar.
Sol geliyor sol. Sol hazır ol. Sol hazır ol. Çıkacağız bekle. Aa sağa vuracağız. Sağ sağ sağ.
Bak meşleri gördün mü?
iki, bir, çık. Vur.
Süper.
Selamünaleyküm.
Flot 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 flot. Diğer aynı şey abi onlar. Ergin abi.
Hı.
Bana mutluluğun resmini çizebilir misin?
Aşağıdan ölene bakın.
T P.
Geliyor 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 geliyor.
Efekt verme, efekt verme, efekt verme. Aynı şeyi izleyeceğiz. Bekle, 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 bekle. iki, bekle. Bir, yürü, uzat, vur.
Yetiş lan çarpı.
Bir, iki.
Gel gel koş bana koş gel. Gel gel gel. Gel. Heh. O Aysa parlıyor bak.
Bunda on.
Da.
Vallahi
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu sefer akıllanmış artık.
Tondan mı sekti?
Dur dur ben bunları ayartacağım.
Taş, taş at abi taş taş.
Ya o kakak ne? Simyacı.
Bir yakındaki kuleye gelin.
Gel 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 gel. yetmiş beş bas, efekt verme.
Mele girdi zaten baksana. Yok ya.
Çok iyi değil mi lan?
Teler tepede.
Efekt yapma, efekt yapma, efekt yapma, efekt yapma.
Süperle düşelim. Gelin lan. Geliyor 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 geliyor.
Hazır ol, hazır ol, hazır ol. Bekle, komutla, Efekt
Ben bir çift Siyemo.
Attım kürünü.
verme.
Çek beni zıplayınca.
Par atarsın.
Geliyorlar, tozunu bas, efekt verme, tozunu bas, efekt verme. Ye, sağa geliyor bak bizim orman, hazır ol. Çiftle, efekt verme, çiftle, efekt verme.
Geliyor.
Çiftle, çiftle, çiftle bekle, çiftle bekle.
Tekleyecek geliyor. Dur. Bekliyorum bak range'deyim ben.
Bekle, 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 bekle.
Şemo bir on al çektim.
Bekle, Bekle, bekle. Bekle.
Al sen al.
Bir,
Hayır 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 acele etme acele etme acele etme. Çık vur.
Vur iki. Flot, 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 flot.
Sürpriz.
Bunlar hep burada ya. Yazık.
Klerk kaçıyor, klerk kaçıyor.
Kaçsın oğlum bırak. Biz amacımızı yaptık.